Ayşe ablacığım, böreğimizi çevirdik.
Efendim canım.
Altı da pişti. Şimdi biz böreği alacağız. Ve çayımız da var, her şeyimiz de var.
Her şeyimiz var.
Allah'ın izniyle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Şimdi biz akşam yemeğine ne yapıyorduk?
Ondan sonra da etli düğün pilavı yapıyoruz.
Evet. Bizden ayrılmayın. Bizde neler var daha neler.
Neler var neler.
Ha inşallah yarın da bamya çorbası yapacağız. Biz böyle bu ara maşallah yoğun bir şekilde Ayşe ablamla devam ediyoruz.
Şimdi yapıyorum.
Yorumlarınızı bekliyorum. Ayşe ablam soruyor akşam. Yorumlar güzel geldi mi? Ayşe abla seni herkes çok beğendi diyorum. Beni mahcup etmeyin yine. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün gerçekten hani hiç bozulmamış doğal bir köyden sesleniyorum. Öyle güzel ki, öyle güzel ki. Ben böyle yerler, ben de köyde büyüdüm ama bizim köy ne bileyim daha farklı, daha böyle şehirleşmeye meraklı mı diyeyim. Şu köye bir bakın Allah'ını seversen. Ben size gerçekten bugün çok güzel bir tarif çekeceğim inşallah. Ayşe ablamla beraber. Ayşe abla başladın mı?
Başlamadım başlamadım.
Başlamadın değil mi? Her anını göstermek istiyorum çünkü. Bakın arkadaşlar. Bu tarafta dondurucuya atmışlar. Bahçe mısırı, mısır haşlanıyor. Çok güzel bir yer. Çok güzel. Ayşe ablam zaten ciğerim ciğerim. Ayşe abla ne yaptın? 12 tane yumurta kırdık.
12 yumurta kırdım, sütünü döktüm, tuzunu attım.
Hı.
Ununu eledim, şimdi yumuracağım.
Süt ne kadar dökmüşsündür tahminen?
Yani o hamurun geliştireceğine göre, unun çokluğuna göre 1 kilo,
Ha. 4 küçük tepsi yapmayı planlıyoruz biz değil mi?
3 tepsilik, 3.
3 mü? 3 tepsiye 12 tane yumurta kırdı. 1-1,5 litre süt koydu. Sade sütle yumurtalı yoğuracak. Gerçekten güzel bir börek su böreği yapacağız. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel tahta merdivenler var ya, buradan gerçekten yani yapabileceğimi bilsem yerleşeceğim buraya. O kadar, o kadar beğendim. Şimdi Ayşe ablacığım, söyle söyle. Söyle bir şey.
Sana yapacağım evi burayı, arsayı vereceğim.
Ha sana yapacağım. <laughs> Beni almaya çalışıyorlar buraya, bak ben. Vallahi yazları kaçabilirim Ayşe abla. Şimdi 12 yumurta ve göz kararı un, süt yok.
Tamam. Un, suyunu, yumurtasını, sütünü, sütü.
Ha pardon, su yok.
Sütü, yumurtası, tuzu, unu alabildiği un kadar ha.
Tamam Ayşe ablam, gene geliyorum ben senin yanına. Arkadaşlar hamurumuz yoğruldu. Çocuğumuz bağırıyor. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Onu ne yapıyorsun tatlım? Asiyem.
Bunu iyice özleşsin diye yoruyorum Nermin Hanımcığım. Ne kadar çok yorulursa o kadar özleşiyor, güzel oluyor açılması.
İçine gir. Deme deme.
Hı hı.
Ayşe ablam yoruldu. Kıyamam ben ona. Dünden beri bize vallahi var ya. Yani kadın ayakta durdu resmen. Ben böyle insanlık ölmemiş dedirten bir insan görmedim yakında.
Yönlendirirse teşekkür ederim.
Hepsi öyle. Bütün köy öyle vallahi maşallah. Ama Ayşe ablam başka.
Biz seni üzmediysek Sen teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek Ayşe abla? Ne demek? Teşekkür ne demek? Allah razı olsun senden. Şimdi ne yapacağız? Bezeleri ayıracağız değil mi Ayşe abla?
Evet.
Kaç beze yapacağım? Üçe böldü. 3 tepsi olacağı için.
Bilmiyorum vallahi.
Ha, kaç beze olursa.
12 şerbetten yapıyorum ben. Ondan yap. Küçükleri ondan yaparım.
Küçük tepsiye.
Büyükleri 12 yaparım. Hı.
Ha, bezeleri bölünce gene çekeyim. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ayşe teyzem yoruldu. Ayşe teyzenin kardeşi aldı görevi. Kızları maşallah maşallah. İrem, bu örtüyü açsana, bezeleri bir göstereyim. Bezelerimiz böyle. Şimdi açılıyor makarna gibi. Nasıl yapılıyordu Asiyem?
Bunlar şimdi Nermin Hanımcığım ununu iyice bitirinceye kadar açıyoruz.
Al teyzem.
Çok fazla inceltmeden
Fatı, Fatı.
Hı.
götürüp sofra bezinin üstüne sereceğiz.
Sereceğiz. Bak bir tanesi oldu.
Evet, hafif kurutacağız. Çok kurumaması lazım ama o zaman kırılır. Sonra da suda haşlayacağız.
Biraz Aslı,
Susta.
Zaten sonraki göreceğiz.
O aşamayı da gösteririz.
Aslı ver bana.
Tamam canım benim. Yufkaları böyle serdiler. Yaz evinde nostaljisini göstereyim. Bak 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 bak. Harika bir köy evi. Şimdi bunlar biraz bayağı biraz böyle kuracak. Çok değil. Ondan sonra devamını göstereceğim. Arkadaşlar bayağı telaşlı bir işmiş meğerse bu. <laughs> Ama bunlar hiç rahatsız olmuyorlar. Ben var ya bayağı iş çıkardığımı düşünüyorum.
Ya şey.
Bak şimdi 12 taneyi yufkayı ortadan kestiler.
Kaynardı, kaynardı.
Evet.
Atın.
Heh. Ayşe teyzem yönlendiriyor.
12 tane, bir tepsiye 12 tanelik yufka hazırladık.
Şimdi bir tane tepsiye bütün... Heh, ne dedin?
Bir tepsi için 12 tane yufka hazırladık.
Kaç ben
Bir tanesi
Heh.
oturayım mı?
tüm olarak yağladık, altına serdik.
Bütün serdin.
Islatmadan, evet.
Heh, otur otur.
Oturayım mı?
Gel Ayşe teyzem.
Gelen.
Bir tane bak şimdi suyu kaynattık. Ocakta kaynattılar. Şimdi batırıp çıkarıyorlar. Bakın süzgecin üstünde suyun içinde kalmasın diye.
Şimdi şöyle 11 tane yufkayı ortadan böldük.
Hı. Tamam.
Şu 6 tanesini kaç tane olur? 10 tanesini kenara ayırdık. Bu üstü için. İç atmadan, iç harcını atmadan önceki sonraki üstü bu.
Heh. Heh. Tam ortaya atılsın diye değil mi?
Bu önceki işlemimiz için.
Tamam tatlım.
Şimdi bunları ıslatıp ıslatıp önce bir dizeceğiz bir kat.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şuraya geçelim.
Hamarat annenin hamarat kızları, yapacak bir şey yok. Değil mi Peri Hanım?
Şöyle geçelim.
Şimdi evet efendim, hamurumuzu sudan aldıktan sonra tepsimize dizmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Canım arkadaşım. Heh. Tamam.
Önce bir soğuk suya atıp şoklamamız lazım.
Ben de şok oldum zaten bu kadar işini görünce.
Sıcaktan alıp
Önce sıcak suyumuz.
Süzgecin üzerine çıkarıyorlar.
şu şekilde hafif karışık da dizersek
Ki hamur olmasın. Bak bak bak. Ellerinize sağlık.
Şimdi
güzel olur.
Bakın önce soğuk suya.
soğuk suyla da şokluyoruz. Burada süzgece bakayım mı?
Suya atsın, suya.
Ve Ayşe abla bize bayramda bundan 5 tepsi yaptı ya.
Suya.
Nasıl yapabildi onu?
Evet, biraz zahmetli yöresel bir böreğimiz ama lezzetli bir börek.
Çok.
Suya.
Çok.
Suya.
Şimdi arkadaşlar çok enteresan. Bilmiyorum bileniniz var mı? Bir iç hazırlanıyor buna. Ben şimdi onu da göstereceğim size. Bakın. Yumurtayı omlet yaptılar. Bol yağlı yalnız. Bol yağlı omlet. Bu tereyağı içine arasına sürülecek olan. Şimdi omleti peynirle karıştırılıyor. Bakın.
Böreğin iç malzemesi hazırlanıyor böyle. Yani enteresan bir şey. Omletle peyniri karıştırdık.
Tereyağı dedim mi arkada?
Tam 3 tepsi su böreği hazırlığı. Bir de ocakta pişireceğiz değil mi Asya?
Aynen ateşte pişireceğiz.
Hı, ateşte pişireceğiz.
Şimdi ara ara aralarına da tereyağı erittik.
Hı hı.
Lezzet vermesi için ara ara döküyoruz.
Ama çok da dökmez bak.
Döküyoruz. Bak çok dökme, Ayşe ablamı kızdırmayın lütfen.
Hayır, iyi olur. Çok da dökerseniz pek iyi olmaz.
<laughs> Canım benim.
Böylece dökün.
Tamam.
Şu şekilde tık dizelim.
Şimdi sen onu ne yapıyorsun?
Karıştırıyorum.
Sadece karıştırıyorsun. Allah Allah, yumurta hani bazı ben Kore yemeklerinde falan biliyorum da koyuyorlar soğan, yumurta. Onu bir deneyeceğim tabii ki. Vallahi var ya, Allah ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bal olsun.
Ayşe teyzem akşam ne yapacağım bize?
Ayşe teyzemiz akşama bizim meşhur düğün köy bulgur pilavımız var.
Ha.
Düğün pilavı yapacağız.
Bulgur pilavı
Düğün
Düğün pilavı.
yapacağız. Ha.
pilavı. Kazanlarla yapılırmış burada düğünlerde. Artık onu Ayşe teyzemin elinden yiyeceğiz inşallah.
Güneş çabuk. Kurusunu yiyeceğiz.
He. Diyor ki çabuk yapın da diyor akşama pilavı yetiştirelim diyor. Maşallah 3 tane kızı harıl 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 çalışıyorlar.
Ben bir şey de alayım geleyim çocuklar. Ekmek ayarlayayım geleyim.
Heh, ayarla hadi bakalım.
Ayarlanmış. O organize bizi yapıyor şu anda.
Ne telaş ne telaş. Şöyle yapın böyle yapın maşallah var pire gibi maşallah maşallah.
Telaşlı bir böreğimiz ama lezzetli bir böreğimiz.
Ayşe teyzemin kardeşi de aynı mı olur ya insan?
Peri.
Yani bu kadar olurlar.
Düğün pilavı getir teyzem bana.
Yarıya vardık mı?
Gideceğiz de gelmeyeceğim.
Akşam.
Peran yarıya vardık mı?
Evet.
Kapatayım mı? Çekelim.
Bir tane kaldı.
Bir tane kapattım.
Ondan sonra iç harcı.
Maksimum kaydetme süresine ulaştı diyor. Aa, sakın şeyim doldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yapacağız. İnterneti alamaz mısın?
Silerim. Acil silerim bir şeyleri. Şimdi yarıyı bulduk.
Evet.
Değil mi Peri Hanım? Yarıyı bulduk.
Yarı bulduk Nermin Hanımcığım. Şimdi iç harcımızı koyuyoruz.
Hadi bakalım. Yumurtalı iç harcı.
Bu bizim bu yöre, evet bu bizim yöreye has yumurtalı.
Hani gerçekten bilmiyordum biliyor musun?
Su böreği yumurtalı bizim burada. Bozkır'ımıza has bir özellik.
Bozkır'da en çok tahin üretiliyor.
Evet. Tahinimiz çok meşhur.
Tahin gerçekten musluktan aldım ben dün.
Tahinli sürprizlerimiz de var seyircilerimize tabii.
Tahan mıydı tahin? Heh. Valla onun tahinli bir kurabiye yapacağız inşallah.
Size öyle bir sürprizimiz olacak.
Bir de neydi batırık?
Batırık.
Batırık.
Batırık. Valla ben burada biraz bir ay mı kalsam diye düşünmeye başladım kızlar.
Batırığımız meşhur.
Ama yapamadığımız tarifleri de biz 20 gün sonra falan tekrar geleceğiz buraya.
Yine arasına
Şey yapacağız. Tekrar yapacağız inşallah.
Daha değişik tariflerimiz olacak tabii.
biraz daha tereyağı atarsak lezzetli olur.
Tamam.
Şimdi diğer yarımıza geçiyoruz Nermin Hanımcığım.
Evet.
Tamam.
Üst kısmına.
Diğer yarıyı da aynı şekilde döşeyeceğiz değil mi?
Aynı şekilde sıcak suyumuz, ondan sonra soğuk suyumuz şu.
Bir katını yapsak yeter.
Olması kolay olur.
Bak gayrı senin fırını bizim kız.
Ayşe teyzem bak bak nasıl getirdi bak. Üç tane yapıyoruz ya, 3 tane.
Buna az işte açtınız ya.
Vallahi ben Anadolu'da hayata başlayacağım. Başka çare kalmadı. Çok güzel bir ortam. Allah razı olsun hepsinden.
Bak yumurtalı dediniz ama yumurtalısı ne güzel çıkar. Bu ne şu ne?
Yumurtalı güzel oluyor değil mi Ayşe teyze?
Tabii canım başka
Ha? Bunda kaç tane kırdın? 12 tane kırdın.
12 tane.
Maşallah maşallah.
Yok, 16 kalmış 12 mi oluyor?
12 tane kırdık. Hadi bakalım. Şimdi onu bildiğin hamurun üstüne geri kalan 12'yi döşüyoruz.
Hamurumuza 12 tane.
12 ayırdıydın, 11'i döşüyoruz. Bir tanesi bütün altta.
Şimdi bak altısı altına, altısı
Doğru mu? Asiyeciğim.
Efendim.
üstüne.
Öyle mi kızım?
Evet anne.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu boy bir tepsi için yumurtayı tekrar söyleyelim. Bu boy bir tepsi için 3 ya da 4 yumurta ideal.
Yeter.
Hı hı.
Ha. Arkadaşlar son hamuru koyuyorlar. 12 hamurdan nasıl?
Daha tecrübeli olur.
Tamam mı?
Son hamurumuz
Bitti.
Çek asıyorum.
bitti.
Şu kenarı çukuru az oldu ama bak biliyor musun?
Bitti. Bak Ayşe teyzem son düzenlemeleri yapıyor.
Kontrollerini yapıyor Ayşe teyze.
Kontrolsüz yapmaz. Canımız ciğerimiz.
Onu çek.
İyi orası.
Sesli konuş sesli. Ayşe teyze çekimdeyim ben, sen merak
Onu bir çek. Ha çek kızım onu üstüne tepsiyi koyacağız.
Ayşe teyze.
Onu öyle çek demiyorum.
Ayşe teyze tam olsun istiyor.
Tepsiyi çek kuzum.
Ha, tepsiyi mi istiyorsun sen?
Ha koy onu yerine.
<laughs> Şimdi arkadaşlar onun üzerine tereyağı koydunuz değil mi?
Ha.
Tabii
Ha, şimdi
Şunu var ya şunu.
tereyağı koyuyoruz.
fırına. Bir tanesini fırında yapacağız. Diğerini bahçede mi? Yok hepsini.
İkisini fırında, hepini fırında yapacağız.
Tamam tamam. Ha fırına değil pardon. Şu gördüğünüz ateşte pişecek.
Asiye şunu şunu açacaksınız, şunu kapatacaksınız kızım ya.
Ben geliyorum.
Berat, Berat.
Bu ateşte tekrar pişiyor.
Pişecek.
Tamam.
Arkadaşlar hem su böreği yapıp hem çay içip hem böyle bir keyfi.
Şu keyfi nerede bulacağım?
<laughs> Çıkın çıkın gelin diyeceğim neredeyse.
<laughs>
Çıkın çıkın gelin Ayşe teyzenizin yanında bulursunuz bu keyfi.
<laughs> Gerçekten Allah'ım yani vallahi ruhum dinlendi.
<laughs>
Yani görüşmek üzere. Ayşe abla ne yapıyorsun şu anda?
Ben şimdi sacı kumladım.
Heh, kumu şey mi yanmasın diye mi koydun?
Ateşi yaktım sacı. Evet, saç ekmeğin böreğin altı yanmasın diye kum döktüm. Onun üstüne de siniyi koyuyorum, börek pişiriyorum şimdi.
Tamam.
Sinide börek pişiriyorum.
Ah ah.
Kumda börek pişiriyorum ateşte.
Vallahi hakkınızı helal edin. Bu iş burada çok güzel olacak. Ama sizler de bunu fırınlarınızda yaparsınız.
Şunlardan kel bendim, gel Asiye Fatma bana.
Hadi bakalım. Görüşeceğiz daha pişince.
Bir şey olmaz.
Ayşe abla böreğin bir tarafı pişti değil mi?
Evet.
Ocağımız yanıyor saçın üstünde.
Haydi kuzum yağ getirin biraz. Sıvı yağ getirin.
Acele etti birazcık Ayşe ablam galiba. Onu yapıştırırsın Ayşe abla.
Yapıştırıyorum.
Tepsiyi yağlayacak mısın tekrar?
Tabii canım.
Ayşe abla ben geçenlerde börek yaptım. İçine çevirmişim. Bu kadar iyi kötü biliyoruz yani.
Yok.
Dışına çevirmişsin. Çevirseydin olacaktı diyorlar. Ben <laughs> o anda durdu diyorum ben de.
Olur olur. Olur.
Haydi kızlar yetişin.
Geldi yağımız.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam diyen dillere kurbanım.
Bak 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 bak. O da bizi izliyor sabah beri.
Götürme ya.
Hafif ki çırpmış ya.
Tam oturttu şimdi.
Bir de şu.
Döküldü mü o? Çatala takıldı. Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Bismillah.
Oh.
Nar gibi kızardı.
Vallahi var ya. Siz harikasınız. Göz hakkınızı helal edin ama gerçekten çok güzel oldu.